Merhaba arkadaşlar. Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 9-15 Eylül haftası çay fallarınızı yapacağım Terazi Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum. Yorum kısmına telefon numaramı bırakacağım. Benimle iletişime geçmek isteyen oradan benimle iletişime geçebilir. WhatsApp'la yazabilir. Evet, Terazi Burcu bir şeye çok takılı kaldığın bir konu hakkında çok rahat bir şekilde kurtulacağın gözüküyor. Belki de bir takıntından kurtulacağın gözüküyor. Belki de beklediğin bir şeyin olacak haberini beklerken son anda hayır haberini alabilirsin gibi bir durum da olacak gözüküyor. Burada baktığımda özellikle dimdik böyle duruyorsun. Ya böyle birinin ayaklarına kapanmak mı istiyorsun? Bakın. Birinin ayaklarına kapanmak mı istiyorsun burada? İşte ben ettim sen etme gibisinden veya işte seni gerçekten seviyorum. Evet ben sana belki de seni sevdiğimi yeni yeni anlıyorum. Seni unutamıyorum. İşte ne bileyim efendim işteler işteler. Yani burada biraz daha çok duygusal olduğun, belki de bunları dile getirmek istediğin, belki de gidip bir yerde söyleyemediğin, belki de birine <laughs> söylediğin gibi. Hayır, bir türbeye gidersin, belki çok dua ediyorsun. Gidip orada duygularını söylemek gibi, Rabbine sığınmak gibi, dua etmek gibi. Elinden ya telefon düşmüyor ya haber bekliyorsun ya da birinin hani karşındaki kişi ne paylaşmış, ne işte ne yapmış diye merak edip onu da izliyorsun. Gözüm senin üzerinden, senden vazgeçmiş değilim. Evet ben seni izliyorum, seni izlemiyorum değil. Senin ne yaptığını da merak ediyorum. Seni izliyorum aslında burada diyorsun. Ama bunu belli etmemeye dikkat ediyorum. Yani hiç seninle ilgilenmiyormuşum gibi, hiç seninle düşünmüyormuşum gibi davranıyorum. Aslında öyle değil diyor. Evet, burada baktığımda bir dik, böyle dik bir yerden böyle bir ayağın yani hani burada ayağa kalkmışsın yani bir haber gelse fırlayıp gideceksin. O derece bir beklentim var. Bir haber beklentim var. Yeter ki o haber gelsin, fırlayacaksın. Ya da karşındaki insandan bir kıvılcım alayım yani bir fırlayıp gideceğim yani o derece. Artık naz etmeyeceğim gibi bir durum. Burada baktığımda özellikle belki de burada bakın yakın bir zamanda karşı karşıya aile içinde bir insanla bir karşılıklı oturup aile mevzularınızı konuşacağınız bir durum olacak. Veya karşındaki insanla işte aile olabilir miyiz, biz tekrardan bir araya gelebilir miyiz? Belki de bunu kendinde çok fazla gidip geliyorsun, konuşuyorsun.
içinde gibi veya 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 diyebiliriz. Evet, burada baktığımda özellikle yine burada evle ilgili bir konu gündeminde olacak. Ev almak veya eve çıkmak veya evle ilgili bir mevzun çatı çıkmış gündeminde olacak. Yani burada arabana altmışın da evini taşır gibi. Yani taşınabilirsin, bir yere gidebilirsin. Bazı değişiklikler hayatında yapacağın gözüküyor. Yani bunlar bir anda hayatında gelişecek diyor. Bir anda gelişecek. Evet, bazı şeylere baktığında böyle artık tartmaya tartmaya başlıyorsun. Yani öyle tartıyorsun ki artık ipten sallanmaya, düz durmuyor. Artık ağırlık çöktükçe aşağı doğru inmeye başlamış yük. İpe salladığın çamaşırlar gibi. Burada artık ıslakken farklı, hani kururken biraz daha tel yukarı çıkar ya gibi. Aslında senin de burada baktığın şey bakış açındı. Yani bakış açın o kadar belki kötüydü ki yani baktığında göremiyordun. Bir şeyleri anlayamıyordun. Hani işin içine girince uzaktan da davulun sesi hoş geliyor ama yakına gelince bir süre sonra kafan şişiyor gibi. Aynen bu durumu yaşamışsın ve yaşayacaksın gibi bir durum olacak. Hani yaşadıklarından. Burada yine ben şunu söylemek istiyorum. Bir yere gitmeyi de düşünüyorsun. Bir değişiklik, iş değişikliği olur, işte mekan değişikliği olur, çantanı almışsın. Elinde de böyle adrese bakıyorsun ya da telefona bakıyorsun, konuma bakıyorsun. Bir yere gitmeyi düşünüyorsun gibi bir durum. Ya da yine burada bakın. Ben birinden vazgeçmedim. Ben halen senin paylaştığın şeylerle ilgileniyorum, bakıyorum. Gözüm yine senin üzerinde. Burada bir iletişim. Bakın hep böyle şeyler var. Bir iletişim kurmak istiyorsun. Biraz da dedikodu var. Yani buradaki durum senin hakkında veya yaşadıkların hakkında veya ilişkin hakkında biraz da dedikodu var. Yani dedikodu yapılıyor diyebilirim. Yani burada özellikle belki de göremediğin, yine diyorum bakın, göremediğin çok şey var. Anlayamadığın çok şey var. Yeni yeni bir şeyleri ya anlayacaksın, ayılacaksın. Artık bu uykudan kalkacaksın gerçeklerle yüzleştikçe. Uyandığın, uyutulduğun bu uykudan uyanacaksın diyor buradaki durum. Artık bir uyanma zamanı, yaşadıklarından uyanma zamanı. Ben hani ne yapıyorum, ne yaptım veya deme zamanı gibi bir durum var burada arkadaşlar diyebilirim.
Evet. Arkadaşlar çok dua ediyorsun. Çok çok dua ediyorsun ya da çok dua eden biri var sana. Çok dua ediyorsun. Burada Rabbinden yalvarıyorsun. Bana bir yol göster. Bana bir iletişim kurayım veya kendimi ifade edeyim. Yani bana bir yol, bir çıkış yol göster. Hani ne tarafa gideceğimi bilmiyorum. Nasıl daha yapacağımı bilmiyorum. Kafam çok karışık. Kafam çok karışık. Yani ben nasıl bu duruma geldim, nasıl bu duruma düştüm, nasılların artık çok fazla var. Ama baktığımda bak bu taraf daha biraz aydınlık görüyorum. Ama burada o kadar yalanlar hayatında, o kadar dedikodular olmuş ki yani bu kadar olaya, entrikaya kanmamak elde değil. Yani şimdi sen de o söylediğin yalanlarla kendin şimdi yüzleşip boğuşuyorsun. Eğer böyle bir şey yaptığında, eğer bunu söyleyeyim. Veya sana vaat edildi, yalanlar söylenildi ama hiçbiri yapılmadıkça anladın, bir şeyleri anlamış oldun gibi. Evet, yürüyorum ama üşüyorum, yani üşüyorum. Üşümek nedir? Arkadaşlar mutsuzluktur. Üşümek nedir? Çaresizliktir. Çaresizlikten üşüdüğünü düşünüyorsun. Mutsuzluktan üşüdüğünü düşünüyorsun. Yalnız kral kaldığını düşünüyorsun. Yalnız bırakıldığını düşünüyorsun. Yani ben biraz gizemli takılayım. Karşımdaki kişinin dikkatini çekmeye çalışayım. İşte şöyle hareketler yapayım. Karşıdaki kişiye merak uyandırayım. Yani buradaki hani artık yaptığın oyunlar bir süre sonra seni yormuş, bırak yormayı, seni mutsuz etmeye başlamış. Yaptığın oyunlar artık işlemiyormuş. Ve sen artık yorgunsun ve üşüyorsun. Palto giyiyorum olmuyor, işte şunu giyiyorum olmuyor. Üşüyorum yani üşüyorum. Evet, burada bir kişiyle bakın arka arkaya biri başka yöne doğru gidiyor, diğeri başka yöne doğru gidiyor. Bir ayrılık eşiğine geçmiş olabilirsiniz sevdiğiniz veya eşinizle. O farklı yöne gidiyor, artık sen farklı yöne gidiyorsun. O da mutlu değil, sen de mutlu değilsin. Söyleyebilirim. Ki sen böyle daha böyle bu yol seninse böyle biriniz kilolu, biriniz zayıf, böyle anlayabilirsiniz bakın. Hemen hemen ikiniz de aynı olabilirsiniz ama biriniz yine bir fark var.
Biraz zayıf olan çok acı çekiyor. Canı çok yanıyor. Çok üzgün, bir pişman gibi. Diğeri de bakın elinde, yani yükü çok fazla. Diğerinin de yükü çok fazla. Belki bütün sorumluluk onun üzerinde. Yükü çok fazla diyebilirim. Eli de çok bereketli bu kişinin. Yani bu kişinin yemeğini ye, karnın küçücük bir şeyi karnın doyar. Bu kişinin bir faydasını gör, bin faydasını görmüş gibi olursun. Bu kişinin eli bereketli, sohbetli, duasını al, hiçbir zaman sırtın yere gelmez. Bu kadının veya bu kadın gibi görür, kadın dediğimde bu kadının bedduası da ağır, duası da ağır. Yani bedduasını da alırsan sırtın hiçbir zaman düzleş yerine gelmez. Ay pardon, bedduasını alırsan ayağın taşa ilişmez. Bedduasını da alırsan hiçbir zaman belini bürküp doğrultamaz. Böyle bir durum var arkadaşlar. Yani ah alma demek istiyorum hele ki bunu kişinin. Diğer tarafa geldiğimde şöyle bir baktığımda arkadaşlar, yani oyun oynama, kandırma veya oyun veya oyuna veya kandırmaya değil, dürüstçe. Dürüst ol diyor oradaki durum. Yani burada oturmuş böyle davul çalar gibi kendine böyle karşıdaki kişi oyalanacak bir şeyler bulmaya çalışıyor veya bir şeylerle seslenmeye çalışıyor, ses getirmeye çalışıyor. Karşıdaki kişinin yine duyusun gibisine. Yani buradaki durum yani karşılıklı aslında bir konuşma, dürüstçe konuşma olsa hiçbir sorun kalmayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Aslında içinde bak açılma, ferahlık var. İçinde açılma, bir ferahlık gözüküyor. Bu hafta belki de biraz daha düşüncelerinde bir berraklık hissedebilirsin. Ama bir tarafında burada parasal konuların, bir tarafında insanların ne der, insanlar ne düşünüyor olacak gibi gözüküyor. Burada bir uzağa gitmek, böyle sanki bir uzağa gitmek ya da bakın saklanan bir insan var.
Bir şeye tutunmuş böyle. Kendini saklıyor böyle. Kimseyi görmem, kimse beni görmesin, kimse beni fark etmesin, kimseye gözükmeyeyim gibi. Böyle bir ağacın daldasına saklanıyormuş gibi bir durum var. Yani o ağacın daldasından, gölgesinden işte durup bir yere bakıyorsun. Evet, biraz para sıkıntılarının da olduğunu düşünüyorum bu terazi burcunun. Evet, bir haber bekliyor. Böyle koşur adamlarla gidecek. İş haberi mi yoksa beklediği özel bir ilişkiyle mi ilgili? Yani önü açık aslında, ferah. Yani bu haber bir gelse, yani bir haber gelse koşar adımlarla, yani bakın nasıl hızlı adımlarla gitmek istiyor. Allah kolaylık versin diyebilirim. Yani burada bir uyanış yaşayacak terazi burcu. Bu uyanış inşallah doğru yolu bulmakla olur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.